Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Yunanistan tarafından ateş edilmesi sonucu Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Değerli izleyenler, Edirne'nin Meriç ilçesinin Yunanistan'a sınırları olan Adasarhanlı köyünde yaşayan Mehmet Durgun, Meriç Nehri üzerindeki adacıkta Yunan tarafından sivil giyimli kişilerce açılan ateş sonucu vurularak öldürüldü. İddiaya göre Mehmet Durgun, arkadaşı S.Ş ile birlikte kaçak göçmenlerin nehre geçmek için kullanıp bıraktıkları botları almak için Meriç Nehri üzerindeki adacığa gitti. Bu sırada Yunan tarafında bulunan sivil giyimli kişilerle Mehmet Durgun ve yanındaki S.Ş arasında tartışma yaşandı. Tartışma sırasında Yunanistan tarafından tabancayla açılan ateş sonucu Mehmet Durgun yüzüne isabet eden kurşunla olay yerinde hayatını kaybetti. Yunanistan tarafından ateş edilmesi sonucu Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Durgun'un hayatını kaybetmesi üzerine S.Ş. köye dönerek durumu yetkililere bildirdi. Bölgeye sevk edilen sınır devriyeleri Durgun'un cansız bedenini alarak Meriç Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. İfadesi alınan S.Ş ise olay sırasında Yunanistan tarafında bulunmadıklarını, Meriç Nehri üzerindeki adacıkta botları almaya gittiklerini ve bu sırada karşı tarafta bulunan kişilerle tartıştıkları sırada üzerlerine ateş açıldığını söylediği öğrenildi. Meriç Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı.